Demedim. Ben adımı değiştireceğim anne kimi ama neyi değiştirsin? Oh bu çok
Paralı ama değişmek paralı.
Vay.
İzle şimdi.
Ali izliyor mu lan?
Bu oynayışta as olabilirsin. E B P'ye girebilirsin bak, sen bayağı iyi oynuyorsun.
G beş. otuz dört. otuz dört.
Ahmet kör oldu.
Ah kafa kaf.
kırk.
kırk üç mü?
Abi o
Adam
Kaç canım var?
neydi lan?
ölmüyor lan.
Kafaya kırk üç vurdu.
Alırsın alırsın.
Lan!
Tehlikedesin.
Neredensin oğlum? Görünmüyor.
Hayır. Aa gidiyor. <laughs> Hayır.
Oy!
Oy.
Ali görüyor musun Ali?
Fenasın.
Sen yokken yemin ediyorum beş kere aldım lan. Ahmet istersen yeter bu kadar ya. Rezil olma. Video almıyorum ben.
Ya da ne yaparsın abi?
Belki de videodayımdır.
Uğruna dereler.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün yeni Fortnite yıldızları doğuyor diyorum. Çünkü arkadaşlar geçtiğimiz hafta sonu bir custom düzenlemiştim sizlerle, turnuva yapmıştık ve bu turnuvada arkadaşlar sürekli aynı kişiler birinci ve ikinci oluyor. Ya dedim bu çocuklar kim abi dedim. Böyle bir tesadüf olamaz. Demek ki bu ikisi çok iyi oynuyor ki hep son ikiye kalıyor. Gelin size dedim bir V S attıralım, bir protest yapalım dedim. Ve böyle serilerden daha fazla istiyorsanız ve sevdiğinizi biliyorum. Ne yapıyorsunuz? Hemen aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve yorumlarınızı unutmayın. Tişörtlerimizi de beğeniyorsanız yeni tişörtlerimiz çıktı. samet parlak nokta com nokta tr'de, o da aşağıda linki var. Ve son olarak Fortnite'da kostüm alırken yapmanız gereken tek şey. Evet arkadaşlar, şu an kıyafetim değişti ve farklı bir gündeyiz. Neden böyle? Çünkü önceki kayıtta bir sıkıntı oldu. Ahmet yenmişti fakat sıkıntımız şöyleydi. Onların sesi gelmemiş videoda. O yüzden tekrar çekiyoruz. Gençler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Ali şanslısın lan. Ali.
Vallahi bugün Pink Day'i bakalım ne olacak.
Vallahi kayıt almamış.
Hadi bak.
Ahmet ne düşünüyorsun? Yeneceğim mi?
Vallahi bilmiyorum.
Evet bu arada adı Ahmet değilmiş, onu öğrendik. Ne senin adın?
Şahin.
Soyadın ne?
Yürühan.
E neden Ahmet adın?
Abimin hesabı ondan hani dört
Aga be. O zaman buraya bir Şahin sesi alalım mı? Evet arkadaşlar karşımızda Şahin var. Şahin bakalım neler yapacak. Şahin kaç yapacaksın oğlum?
on sekiz beş.
on sekiz beş diyor. Başla bakalım kaç yapacak, hep beraber göreceğiz. Haber sence kaç yapar diye ileride soracağım. Tahminlerin senin iyi oluyor. Tamam mı?
Tamam tamam.
Arkadaşlar bir önceki videoda biz kayıt almıştık fakat işte ses yoktu. O zaman on sekiz sıfır sekiz yapmıştı. Bakalım şimdi kaç yapacak? Şahin bayağı iyi yapıyor map'i. Ali de on sekiz mi yapmıştı geçenki videoda? Kaç yapmıştı?
on yedi elli beş.
O
on yedi elli üç.
elli üç.
Ha oğlum unutmamış.
Onu tam bilmiştim. Onu tam bilmiştim.
Evet onu tam bilmiştin. Bunu da tam biliyordun. iki saniyeyle kaçırmıştın. O da sonunda şaşırmıştın.
Aynen.
Evet bakalım arkadaşlar kaç yapacak. Kenardan hemencilik pampa alıyor Şahin. Bunları arkadaşlar size anlatmıştım. Turnuvamızda sürekli birinci ikinci oluyorlar. Birinci ikinci oluyorlar. Ben de dedim bu iyi oyuncuları alayım dedim. Tabii ki bunlar çok iyi oynuyorlar arkadaşlar ama henüz bizim seviyemizde değil. Değil mi? Şahin.
Var bir hayalimiz abi.
Şahin herkesin hayali bir Samet Parlak olmaktır arkadaşlar. Ama olamaz. Kolay değildir. Buradan videoda e, bizim videolarımıza çıkan iyi oyuncularla dalga geçenlere sesleniyorum. Kendileri Çöpler geliyorlar, burada dalga geçiyorlar. Görüyoruz, videoya çıkıp rezil oluyorlar. Arkadaşlar lütfen kendi kendinize dalga geçmeyin. Atar atar gider gider lan. Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Oğlum niye tepki vermiyorsunuz lan?
Ahmet bayağı iyi gidiyor.
Oğlum güleceksiniz ben bir şey yaptığımda.
Ha tamam. Söyle bak nasıl içten gülüyorum.
Yo geçti artık. Ahmet bakalım kaç yapacak. Şahin. Sonlara doğru geliyoruz. Tahminini söyle.
on sekiz beş. Bence.
Benim tam tutturayım mı? Tam tutturayım.
Tuttur, tam tuttur. Saniyesi saniyesine.
on sekiz on bir.
on sekiz on bir dedi. Ben on sekiz sıfır dokuz diyorum. on sekiz sıfır dokuz dedim. Sonunda bir saniye şaşırdım.
sekiz on bir olmazsa yüzüme tükürün.
on sekiz on bir olmazsa yüzüme tükürün dedi haber bülteni. Kaç geliyor? Oha!
Oy! <laughs> on sekiz üç.
Oha! Rekor geldi lan. Oğlum rekor kaçtı?
Maşallah maşallah.
Re- rekor yakın ha.
Harbiden ha.
Skor yirmi dokuz falan ya.
Oha!
Daha var.
Hayır.
O nasıl rekor lan? Hile mi açmış? <laughs> Adam on sekiz on üç yaptı.
Var ya, yapan var.
Geçenki videodan daha iyi. Ali nasıl geçeceksin?
Galiba şey, konsollu rekor olabilir Samet abi.
Valla
Konsol mu? Konsol rekoru mu?
Konsol aynen olabilir.
Aa olabilir olabilir arkadaşlar. Konsol rekoru geldi bu videoya. Bu rekor özel kaç like gelsin Şahin?
altı bin.
altı bin like diyor arkadaşlar. Nah gelir. Artık videolara like gelmiyor arkadaşlar. Fortnite kitlesi nerede? Has kitle nerede? Kemik kitle nerede? YouTube bildirim de atmıyor. O da var. Arkadaşlar videoyu izleyen herkes beğenip paylaşması lazım. YouTube'un bildirim atması lazım. Yoksa Fortnite kitlesine bildirim gitmiyor. Bu bir gerçek. Oğlum F N C S'nin yeşil hali çıkmış. Yok mu böyle bir bardağımız? Yeşil F N C S kupa bardakları. Hasan'ı arıyorum arkadaşlar şu an. Yeşil F N C S kupa bardaklarını çıkartıyoruz. samet parlak nokta com nokta tr'ye. Dur şimdi arkadaşlar Hasan'ı arıyorum. Sitemize ekliyoruz hemen. Aşağıdaki linkten girip alabilirsiniz hemen. Açmıyor at kafası ya. Arıyor mu?
Efendim.
Alo Hasan Bey.
Efendim.
Ye, ye, yeşil F N C S çıkmış oyunda Fortnite'da.
Alo. O ne lan?
Oğlum o ne lan falan deme bak, ben resmi konuşuyorum. O ne Samet Bey diyeceksin.
O ne Samet Bey <laughs> lan?
Kreatifte girdiğimiz zaman yerde yeşil F N C S işareti var. Yani Fortnite'ın turnuvaları var ya şu an yeşil olmuş F N C S logosu.
Evet. Haberim yok.
Bizim de bizim de buna özel yeşil bardak ve tişört yapmamız lazım. F N C S logolu. Takipçilerimize özel.
Yeşil bardak ve tişört mü? Yeşil logolu bardak.
F N C S'nin yeşil logosu. Kreatife girirsen görürsün. Okey.
Okey.
Çizimi yapılsın ve bugün eklensin, videoyu paylaştığımızda insanlar girip siteye bak bulabilsin. Okey.
Okey.
Kolay gelsin Hasan Bey. Bay bay.
Teşekkürler Samet Bey.
Evet görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar böyle biz çalışıyoruz, hemen hızlıyız. İstediğiniz bir şey varsa bize yazın. Okey. Ali başla hadi bakalım. on sekiz on üçü geçersen ben de sana bir bin papel ısmarlayayım hadi bakalım. Ama sizin orada bin papel ucuz değil mi ya?
abi aynen sekiz
Kaç dolar?
on euro.
euro.
sekiz euro. Aga be.
Euro.
Adam sekiz euro.
sekiz on üçü geç, benden de bin papel.
Belçika'da kaç euro?
Burada da sekiz euro.
Orada da mı sekiz euro?
Evet.
Ucuz lan.
Burada sekiz euro kaç para? seksen T L. Oğlum bizde o zaman ucuz bayağı ha.
Aynen aynen.
Yani.
Oğlum bizde dört euroya falan. Bizde otuz beş mi şu an?
Evet otuz beş.
Oğlum üç buçuk euroya geliyor lan bizde.
Ne oluyor abi?
İyiymiş. Arkadaşlar Türkiye'de pahalı.
Oraya gelsen iki yüz k ve papel alırım.
Aga. Bir şey diyeyim mi? Ben oraya geleyim, bir euro kazanalım. Sonra Türkiye'ye gelip harcayalım.
Nasıl?
İyi fikir.
Video fikri.
iki yüz I Q.
Vallahi gelirim arkadaşlar, orada tişörtleri satarım Euro'yla. <laughs> Sonra gelirim burada çat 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 yüz bin papel, iki yüz bin papel, bir milyon papel. Nasıl olsa beleş. Bir de her on bin papel üç bin beş yüz bedava veriyor. Oh mis, zengin oluruz. O zaman ne diyoruz? Bu videoya like atan herkesin inşallah hesabı full karakter olur. Amin.
Amin.
Tamam.
Evet haber, sence nasıl gidiyor şu an? İyi mi gidişi?
Gidişte geçemez ama yine fena değil.
on yedi
Oğlum hiç çakılmadı, neden geçemez diyorsun?
on yedi elli beş yapar bu şey.
Biraz şey ya, hızda yavaşlık var. Ona göre.
Ay, haber bülteni arkadaşlar görüyorsunuz. Adam G B P'ye girişte herkesi izleye izleye dakikaları ezberledi. Siz de eğer girmek istiyorsanız Discord'da haber bülteni yazıyorsunuz.
İnsan sarrafı oldu.
G B P alım.
Evet.
Ama hangi saatler arası?
on iki ile on yedi.
on iki ile on yedi arası arkadaşlar. Mesai saatleri dışında alım yoktur. Ona göre yazın.
Tabii.
Haberiniz olsun. Kaç tahmin et, kaç?
Tahmin ediyorum on yedi elli sekiz.
Ama vuramadım ki.
on yedi elli beş yapar bir şey.
elli sekiz.
elli sekiz dedi, elli beş dedi. <laughs> Nasıl heyecanlandılar
Rezillik ya.
Takılıyorum.
dakikayı sorduğumda.
Aynen.
Aa.
elli dört.
Ananı. elli dört oldu.
Oğlum atlayamadın. Aga be.
Takılmazsa yapardı. elli sekiz yapardı takılmaz.
Evet arkadaşlar, Ali yine geçemiyor. Şahin farkı koydu. Ama V S'de yine Ali geçemeyecek mi diyoruz. Oo, Şahin şov yapıyor arkadaşlar, görüyorsunuz Şahin'in edit eğimi. Bu arada size diyordum eskiden ben pingim yüksek o yüzden oynayamıyorum diyordum, bana inanmıyorlardı. Hazır mısınız gençler?
Hazırız.
Bakalım kim alacak, görüyorsunuz editleri ve hızları da görüyorsunuz.
Hadi bakalım.
Bu çocuklar efsane oynuyor ikisi de. Dün Ahmet almıştı, yani Şahin aldı arkadaşlar. Niki Ahmet, adı Şahin. Böyle garip bir çıkmazdayız. Editleri görüyorsunuz. Hemen biraz dolu düştü. Ali şu an high ground'da açık arıyor. Şahin açıyı yakalayamadı ve high ground'ı kaybetti. Bu ne oğlum, ikisi de birbirine vurmuyor, enayi geldi.
Sabaha kadar build yaparız biz ya.
Haber ne olacak bunların Ali? Aha! İçine girdi derken vuramadı. Oo, çok pis vurdu. Ali çok pis vurdu.
Bayağı vurdu.
Evet arkadaşlar, bakalım Ali aldı.
Ah! Hadi bakayım.
İlk defa Ali bir sıfır öne geçiyor.
İşte aga.
Geçenki videoda Şahin almıştı demiştik şunu. bir sıfır önde şu an. Ve bir tane vurdu. Şahin vuruyor. Ben Şahin demeyeceğim, Ahmet diyeceğim ya, çok karışık.
Attıma nickimi değiştirdim de.
Nickini değiştir abi. Ahmet koyuyorsun, bana diyorsun Şahin de. Oy! Oy! İkisinin de canı çok az şu an. Ali arkadan kaçmaya çalışıyor. Duvarı tuttu. Ahmet kaçırtmıyor şu an.
Oy.
Oha.
Oy! Ahmet bir bir yapıyor. Efsane bir vuruş yaptı. üç olan kazanır. Çok yakın.
Ali dersini çalışmış. Bugün dersini çalışmış.
Evet, Ali dersine çalışıp gelmiş sevgili seyirciler. Çünkü dün bayağı sıkıntılıydı.
Ping iyi arkadaşlar.
Aynen. İyi editler ya.
Aa, merdiven.
Oo!
Gitmek istedim geri ver.
Double edit.
Abi anlamaya çalışıyorum, ne olduğunu anlayamıyorum ben ya.
Ne şey bende de var.
Haber, sen de anlayamıyorsun değil mi? Oğlum
Kolum yok zaten
Tamam
sen bir de
anlasam da.
koydum.
sen bir de P U B G'cilerin bu videoyu izlediğini düşünsene. <laughs> Gözleri yamulur lan.
<chuckles> Aynen aynen.
<laughs> Kör olurlar. <laughs> Arkadaşlar bu arada P U B G oynayan varsa alınmasın. Öyle yani, Fortnite oynayanlar çok hızlı oyuncular.
Aynen aynen.
P U B G'ciler bilmiyorum yani. Bu videoyu görünce anlamıyorlar genelde, öyle yani. P U B G'de bu diye bir şey olmadığı için.
P U B G fakir o. Şaka yaptım.
Hayda.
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 Kavga çıkar kavga.
<laughs> Oğlum o yüzden mi Türkiye'de kimse Fortnite oynamıyor?
Şaka yaptım.
Ama gerçekler ya, sistem gerekiyor Fortnite için. Doğru söylüyor ben de arkadaşlar. Sisteminizin iyi olması lazım Fortnite için.
Çin'de de öyle aslında.
P U B G'de ne lan mobil P U B G? Atari alsan oynarsın.
Ben böyle bir şey görmüş müydün Samet abi?
Ben mi bu kadar uzun V S görmedim ya.
Haydi bak.
Uy, Ali diyorum sana.
Ali vuruyor. Şu an bir bir durum. Oo, vuramadı. Evet şu an birbirlerinin açıklarını arıyorlar. Oğlum Edit'e bak nasıl açıyor, görüyor değil mi?
Çok iyi gerçekten.
Oğlum şaşırmıyorlar da ya. Sana bir soru haber. No change, no change mi alır, bu maçın kazananı mı alır?
Evet evet. Maçın kazananı alır ben söyleyeyim.
Oy. Evet buradan No Change'e rakip mi çıkacak yoksa arkadaşlar? Güzel like'larınızı bekliyoruz. İyi like atarsanız No Change'de de V S gelir.
Bence zorlarız ama hani az önce bizim mermini aldı.
Bakacağız. No Change de bayağı iyi oynuyor, onu söyleyeyim. Kapı çalıyor.
Aa, Konko sen
Arkadaşlar durun, kapı çalıyor. Durun.
Tamam dur.
Dur.
Duralım mı?
Dur. Olduğun yerde dur, kapı çalıyor.
Dur dur. Söyle ben söyleyeceğim.
Alo.
Alo.
Alo abi.
Devam edin oğlum. Halı yıkama falan diyor ya. Ne alaka, ben halı mı var evde? Ben bilmiyorum.
Söyledim söyle.
Oy! Ana!
Aa!
Ha! Vurdu. Ali mi alıyor? Ali!
Ananı satayım.
Ahmet vurdu.
Hayır ya.
Oğlum kaç canı vardı biliyor musun?
Aynen tamam.
Kaç canım var?
Bir tane var.
Bir.
Bir bir.
Bir canı vardı.
Bir canım.
Vallahi biri gördüm orada. Aha. Aha elli altı vurdu. Bir tane yüz altı vurdu.
Oy.
Ali vuramıyor.
Abi öldüm abi.
Ali yine kaydı. Ve Şahin yine kazanıyor. Ama bu V S nasıl V S'ydi?
Dünkü gibi o üç birin.
Kısa sürdü.
Evet üç bir oldu. Şahin.
Efendim.
Bak kızdırma beni, gelirim V S. Alırım bak, videoda rezil ederim seni. Gördün daha demin oynayışımı. Nasıldı?
Ama çok ben rush atıyordum ya da safe oynardım bunun gibi.
Ne diyorsun la? Yani bilerek mi yenildiğini söylüyorsun?
Evet.
Gel lan. Çık çık Ali çık. Ali çık şimdi gel bir V S atalım gel.
Big Boss geldi Şahin. İyi şanslar.
Pingim çıktı, pingim çıktı, yüz ping ne oluyor?
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Yüzde yüz mü?
Bir şey diyeceğim. Ben senin videonun başında öldürmüştüm ya, onu şimdi öldürmüşüm gibi koyacağım.
Efendim.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Ahmet'i de yendik. Ee, yalan diyor kendisi, video kayıtlarımız var elimizde.
Yalan. Hepsi yalan.
Ee, sonuçta yalanlayamaz. Değil mi Şahin? Nasıl yalan diyeceksin ki? Yendim sonuçta. Video kayıtları var arkadaşlar, izliyorsunuz.
Benim kanalıma gidin, göstereceğim videoda ne diyeyim.
<laughs>
<chuckles> Oha.
Arkadaşlar buradan kanala abone olmayı, buradan diğer videoları izlemeyi unutmayın. Ahmet kazandı, Şahin kazandı. No Change'de V S gelsin mi? Ee, bekliyoruz yorumlarınızı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bye.